Türkiye'de bugün çalışkan, onurlu, dürüst insanların kendine ait bir çatısı yok. Çünkü ev almak artık çalışmanın değil, şansın, faizin veya hırsızlığın karşılığı. Öyle saçma bir simülasyonun içine düştük ki eğer çalışıyorsan, hakkınla vergini ödeyip bir yatırım, bir taşınmaz sahibi olmak istiyorsan bu ne yazık ki imkansızlaştı. Siyaset kurumu büyük sorunları gündem yapıp çözüm aramak yerine gündelik, genel geçer, ideolojik tortularla oy devşirme çabasında. Biz ise hayatta kalmak için ne tarz ek işler yaparız da uykumuzdan, hayatımızdan ve en önemli şey zamanımızdan taviz verip normal bir hayat yaşarız derdindeyiz. Mehmet Şimşek'le başlayan sıkı para politikasıyla birlikte halktan kuruş kuruş toplanan altmış milyar dolar bir tutuklamaya kurban ediliyor. Muhalefet kırmızı kart gösteriyor, ışık yakıp kapatınca sorunların çözüleceğine inanıyor. Hükümetin kutuplaştırma politikasıyla muhalefetin halktan uzak önerileri arasında sıkışan gariban halkın kafası karışıyor. Bu aralar kötü hissediyorum dostlar. Sinirden midem bulanıyor, başım ağrıyor. Kendi kendime konuşurken buluyorum kendimi. İşin ilginç tarafı çevremde çalışan kuryeler de kendi kendine konuşmaya başladı.